Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Partisi'nin grup toplantısında konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin, Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim, sözü ve kararı hep birlikte aziz milletimizin kutlu iradesine tevdi edelim, dedi. Bahçeli konuşmasında Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerinin ne zaman yapılacağıyla ilgili tartışmaların bir an evvel son bulması, Birleşmiş Milletler'de ortak aklın, ortak demokratik iradenin tecessüm etmesi, mevsim şartlarıyla birlikte hayatın olağan akışına uygun bir tarihin mutabakatla tespiti iyi niyetli beklentimizdir, dedi. Bahçeli ayrıca eğer Gazi Meclis'ten böyle bir karar çıkarsa, bu durum bir erken seçim değil, yalnızca seçim tarihinin güncellenmesi şeklinde okunmalı ve yorumlanmalıdır. Nitekim doğrusu, akla ve hukuka yatkın olanı budur. Kriz çıkarmanın, kutuplaşma üretmenin, kavga iklimi yaratmanın ahlaken ve siyaseten bir karşılığının olmayacağını, kimseye de bir fayda sağlamayacağını görmek lazımdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi de seçim kararının alınabilmesi için ihtiyaç duyulan 5'te 3 çoğunluk bulunamazsa, yani muhalefet partileri bu yönde bir adım atmaktan imtina ederse, Cumhurbaşkanımız Anayasanın 116. maddesinin 2. fıkrası uyarınca seçimlerin yenilenmesine karar verebilecektir ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.